Kışın buzlanan yollara neden tuz atılır? Peki araçlara neden antifriz doldurulur? Bu soruların hepsinin cevabı net: koligatif özellikler. Bu videoda seninle koligatif özellikleri A'dan Z'ye her şeyiyle bitiriyoruz. Hazırsan başlayalım.
Koligatif özellik maddenin veya çözeltinin derişimine bağlı olarak değişen özelliklere biz koligatif özellik diyoruz. Sen içine attığın tuz miktarı değişince kaynama noktası değişiyorsa buna koligatif özellik diyeceksin. Bu kadar kolay. Bak şimdi. Diyor ki çözeltideki çözünenin ne dedik? Derişimine bağlı olarak değişen özelliklerdir. Koligatif özellikler ne hocam? İki tane. Sizin bilmeniz gereken iki tane. Başka da var ama siz iki tanesini bilseniz yeterli. Ne bunlar hocam? Birincisi kaynama noktasının yükselmesi değil mi? Az önce söyledim. Kaynama noktasının yükselmesi. Bir diğerine donma noktasının düşmesi. Donma noktasının düşmesi, alçalması. Alçalması diye geçiyor genellikle, biz öyle yazalım. Aynı şey düşme, alçalma. Şimdi o zaman ilk önce kaynama noktasının yükselmesiyle başlayalım. Az önce de söyledim ya, attığın tuz arttıkça ne oluyor? Kaynama noktası yükseliyor. Hocam bunu nasıl hesaplayacağız? Bunu AYT'de hesaplayacağız. Sen TYT'ci olarak bir dur. Sen bu kadarını bil yeterli. Tuz atıyorsun. Attıkça ne oluyor? Kaynama noktası yükseliyor. Doğru orantılı bir şekilde yükseliyor. Sen bu kadarını bil yeterli. Hesaplamasını sayısalcılarla AYT kampında yapacağız. Şimdi bak diyor ki bir sıvı içerisinde uçucu olmayan katı madde çözündüğünde sıvının kaynama noktasının artmasından faydalanarak mol kütlesinin tayinine ne deniyormuş? Ebulliyoskopi. Tamam. Bu kaynama noktasının yükselmesinin diğer adı ebulliyoskopi. Tamam. Örnek olarak saf su 1 atm basınçta 100 derecede kaynar. Çok ilginç. Suyun içerisine bir miktar yemek tuzu attığımızda kaynama noktası 100 derecenin ne olur? Üstüne çıkar. Üstüne çıkar. Buradaki artış eklenen tuz miktarı ile ne dedik? Doğru orantılıdır dedik. Yani tuz ne kadar orantılıdır yazıyormuş ya zaten. Bana niye bir daha yazdırıyorsun? Sinirletme beni. Tamam, doğru orantılıdır. Şimdi böyle bir grafik çıktı karşımıza. Ne yapacağız hocam? Sıcaklık zaman grafiği var. Çizgiler vermiş. Bu çizgiler bize ne anlatıyor? Bu çizgiler bize çok şey anlatıyor. Bak şimdi çizgi başladı buradan. Arttı arttı. Bir noktada sabitlendi. Çok güzel çizdim ya. Bir noktada sabitlendi. Hocam sabitlendi de ne oldu? O zaman buna diyoruz ki bu saf su. Çünkü kaynama noktası 100 derecede sabitlenmiş. Tabii ki bir ATM basınçtan bahsediyoruz yine. 100 derecede sabitlenmiş. Hocam diğer çizgilere baktığımızda artmış, artmış, sonra sabitlenmiş. O zaman buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu karışım. Tamam mı? Mesela tuz eklemiştik. Buna da tuz ekleyelim. Buna da diyeceğiz ki tuzlu su. Çünkü ilk önce ne oluyor? Artıyor. Sonra sabitleniyor. Direkt sabitlenmiyor. Direkt sabitlense ben buna saf su derdim. Bak zaten 100 derecenin üstüne X diye bir şey eklenmiş. Bu X ne? Sıcaklıktaki artış. Bu tuz miktarına göre değişir. Sen eklediğin tuz fazlaysa buradaki X artar. Azsa X azalır. Hocam burada arttı da sonra niye sabitlendi? Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şu aralıkta yani 1 ile 2 aralığında ne diyeceğiz buraya? Doymamış çözelti diyeceğiz.
Hocam 2'den sonra ne oldu da bu sabitlendi? Buraya da diyeceğiz ki doymuş çözelti diyeceğiz. Yani çözelti doyunca artık sıcaklık sabitleniyor. Ama doyana kadar sıcaklık yine artıyor. Tamam mı? Bak bunu anlayın. Bu grafik çok önemli. Kesin karşınıza çıkacak. Çıkmama şansı yok yani. Bu tip sorularda bunu direkt yapıştıracağız. Artıyorsa sıcaklık hala artmaya devam ediyorsa doymamış çözelti, sıcaklık sabitlendiyse bir müddet sonra burada da doymuş çözelti oluşur dedik. Şimdi şuradakilere bakalım. Diyor ki bir noktasına bakıldığında, tabii ki şöyle yapalım, orayı da görmüş olalım. Bir noktasına bakıldığında tuzlu suyun kaynama noktasının saf sudan yüksek olduğu görünüyor diyor. Tamam. Bir noktasında çözelti kaynamaya başlar diyor. Bak şurada 100 artı x de burası kaynama noktası. Bundan sonra sıcaklık nokta nokta diyor. Bak sıcaklık ne oluyor? Artıyor değil mi? Artar. Ama buhar basıncı kaynama noktasından sonra buhar basıncı ne olur? Değişmez. Değişmez. İki noktasında. İki noktası nere? Şurası. İki noktasında çözelti ne oluyordu arkadaşlar? Bak ne dedik? Doymuş hale geçer. Doymuş hale gelir. Sonrasında sıcaklık da sabit kalmaya başlar diyor. Dediğim gibi bu koligatif özellikleri ileride AYT'ciler, AYT kampında daha doğrusu detaylı bir şekilde göreceksiniz. TYT'ci olarak bu kadar şey bilseniz yeterli. Geçtim bir diğeri donma noktasının alçalması. Şimdi kaynama noktasında dedik ya, mesela su 100 derecede kaynıyor. İşte içerisine tuz attıkça attığın tuza göre o kaynama noktası yükseliyor dedik. Donma noktasında da tam tersi. Su normalde 0 derecede donuyor. Sen bunun içerisine tuz atarsan o gittikçe azalıyor. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 attığın tuz miktarına göre o sıcaklık düşüyor. İşte buna da ne diyoruz? Donma noktasının alçalması, diğer adıyla kriyoskopi. Bak şimdi bir sıvı içerisinde uçucu olmayan katı madde çözündüğünde sıvının donma noktasının alçalmasından faydalanarak mol kütlesinin tayinine ne deniyormuş? Kriyoskopi deniyormuş. Örneğin su 1 atm basınçla 0 derecede donar. Suyun içerisine bir miktar yemek tuzu attığımızda donma noktası 0 derecenin altına düşer. Buradaki düşüş eklenen tuz miktarı ile ne dedik? Doğru orantılıdır dedik. Bu donma noktasının alçalmasını günlük hayatta iki yerde çok kullanıyoruz. Düşün bir, nerede kullanıyor olabiliriz? Hiç geldi mi aklına? Birisini ben söyleyeyim. Mesela kışın kar yağıyor, yollar buz tutuyor. Belediye hemen ne yapıyor? Arı arı gece kaldırıyorlar, tuz atıyorlar değil mi yola? Tuzluyorlar yolu. Ne oluyor hocam tuzluyorlar da? Tuz işte yabancı madde eklenince ne oluyor? Oradaki donma noktası alçalıyor. Donma noktası alçaldığı için oradaki buz erimeye başlıyor. Bu sayede yoldaki buzu sen suya çevirmiş oluyorsun ve işte araba giderken rahatça gidiyor. Yani kaymıyor, bir şey olmuyor. Birincisi bu. İkincisi ne? Bu arada düşündün mü hiç? İkincisi de arabayla ilgili bir şey. Hemen aklıma geldi. Antifriz diye bir şey var değil mi? Neydi antifriz? Şimdi arabada su var sonuçta. Su 0 derecede donuyor. Deniz kenarında olduğumuzu düşünelim yine. O zaman kışın 0 derecenin altında olmuyor mu Türkiye şartlarında hava? O zaman araba donar. Hemen kış gelince araba donar. O zaman arabayı kilitleyelim, bırakıp gidelim yani.
Ama biz ne yapıyoruz? Antifriz diye bir şey var. Onu ekliyoruz. Bu antifriz donma noktasını kalitesine göre tabii ki eksi 25'e eksi 30'a kadar düşürüyor. Türkiye şartlarında da eksi 25, eksi 30 biraz zor. Ha, olan yerler yok mu? Var tabii ki. Ama Türkiye şartlarında genelinde zor. Onun için arabaların çalışmasında herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Unutma, iki yerde. Birisi yola buz atılması, bir diğeri arabaya antifriz eklenmesi. Şimdi konuyu bu şekilde tamamladık. Burada sorularımızı da çözelim. Artık videomuzun da burada sonuna gelmiş olalım. Aynı ortamda bulunan sıvıların kaynama noktaları arasındaki ilişki diyor. Şimdi saf su diyor. Bunların deniz kenarında olduğunu düşünelim. Saf su diyor. Saf su kaç derecede kaynıyordu? 100 derecede. Doymuş tuzlu su ve doymamış tuzlu su. İki tane örnek var. Doymuş dediğine göre içindeki tuz miktarı daha fazla değil mi? Şöyle diyelim mesela, sallıyorum 10 gram tuz var. Bunda 5 gram tuz var. Şimdi ne dedik? Tuz miktarı arttıkça kaynama noktası artıyor dedik değil mi? Hatta orantılı olarak düşünün dedik. O zaman bu 105 derecede kaynıyorsa bu 110 derecede kaynaması lazım. Çünkü içindeki tuz miktarı daha fazla. Aralarındaki ilişkiyi soruyor. 110 en büyük. Sonra 105, sonra 100. Yani 2, 3, 1'dir dedim. Soruyu böyle kolayca çözerek hemen diğer soruma geçtim. Diyor ki bir miktar doymamış su çözeltisine doyana kadar şeker ekleniyor. Buna göre çözeltide niceliklerinden hangileri artar? Birincide demiş ki donma noktası. Şimdi su 0 derecede donuyordu. Neydi? Biz bunun içine yabancı madde ekledikçe donma noktası düşüyordu değil mi? Mesela eksi 5'e düşsün. Sallıyorum yani tabii ki değerleri. Eksi 5'e düştü. O zaman bu gitti. Kaynama noktası su 100 derecede kaynıyordu. Ne oldu? Ben yabancı madde ekleyince bunun kaynama noktası yükseldi. Mesela 105 oldu. O zaman bu arttı. Elektrik iletkenliği diyor. Bak bu çok çeldirici bir şey. Şimdi iyonik bileşik olsaydı bu. Mesela tuzlu su olsaydı. Sen içine tuz ekledikçe elektrik iletkenliği artardı. Çünkü içinde çözünen sodyum ve klor miktarı artacaktı. Ama şeker moleküler halde çözünüyor. İçine 1 gram da atsan iletmez. 5 gram da 10 gram da 1000 gram da şeker atsan yine elektriği iletmez. Elektrik iletkenliği onun için değişmez. Çünkü elektriği iletmiyor. İçine attığın madde miktarıyla bir ilişkisi yok. O zaman bu da gitti. Hangileri artar diyordu. Yani yalnız 2'dir dedim ve önemli bilgime geçtim. Zaten verdiğim örneği söylemiş. Arabalarda antifriz ve buzlanma kriskopi örnektir demiş. Bunu zaten söylemiştik. Onun için hızlıca geçtim. Şuradaki örneğimizi de çözelim. Videomuzu bitirelim. Diyor ki yukarıda verilen faz diyagramı saf su ve tuzlu suya aittir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bak şimdi grafiğe baktığımızda saf su için şurada birleşmiş değil mi? Yani 0 derecede işte 1 atm basınçta, ama tuzlu suya bak. Tuzlu su için nerede birleşmiş? Şurada birleşmiş. Tuzlu su ne yapmış yani? Kaynama noktasını, donma noktasını düşürmüş. Aynı şekilde kaynama noktasına bak. Tuzlu suyunki şura, saf suyunki şura. Kaynama noktasını da ne olmuş? Yükseltmiş. Biz zaten bunları biliyoruz. Bu grafiği vermese de biliyoruz. Ne dedik? İçine yabancılık eklenen maddenin kaynama noktası yükselir, donma noktası düşer. Bunu zaten söyledik. Şimdi birinciye bakalım. Diyor ki saf su içerisine katı bir madde eklendiğinde kaynama noktası ne olacak? Artacak. Saf su içerisine katı bir madde eklendiğinde donma noktası ne olacak? Düşecek. Tuzlu su 1 atm basınçta 100 derecede kaynar diyor. Şimdi saf su 100 derecede kaynıyor. İçine tuz atınca ne oluyor? Kaynama noktası yükseliyor. Yani 100'den fazla. Bir kere mantık olarak bulabiliriz. Hocam bulamadım. Şuradan bak. Tuzlu su.
Kaç derecede kaynıyormuş? 100 artı x derecede kaynıyormuş. O zaman 100 derecede diyor. Yani yanlış diyor. O zaman hangileri doğrudur? 1 ve 2 dedim.
Bu videoyla birlikte suyun neden geç kaynadığını veya neden geç donduğunu artık biliyoruz. Koligatif özellikleri tamamen çözdün. Onun için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma ki artık bir sonraki videoda karışımları ayırma yöntemlerine geçiyoruz. Biz oradayız, seni de bekliyoruz. Görüşmek üzere.